İnanan herkes gençtir. Ekranları başında bizleri izleyen siz kıymetli izleyenlerimiz, Allah'ın rahmeti, bereketi, hidayeti hepinizin üzerine olsun diyelim. Bugün yine bir İnanan Genç programıyla daha sizlerle birlikteyiz kıymetli izleyenler. Tabii her hafta takip edenleriniz vardır. İnanan Genç Sosyal Yardımlaşma Platformu'nun faaliyetlerinden genel itibariyle tabii bahsediyoruz bu programda. Her hafta salı günleri karşınızda oluyoruz. Ve bu hafta da tabii çok güzel çalışmalar var, çok güzel faaliyetler var. Bunları konuşacağız. Yanımızda İnanan Genç Sosyal Yardımlaşma Platformu'nun Genel Koordinatörü kıymetli Muhammed Yusuf Ergün hocamız bizlerle. Kıymetli hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Allah razı olsun.
Nasılsınız?
Hamdolsun Rabbim iyilerden ve iyiliklerden ayırmasın.
Amin inşallah. Sayın seyircilerimiz, tabii malumunuz Ramazan ayı içerisindeyiz ve Ramazan ayının bereketi gerçekten dünyanın dört bir kıtası üzerinde İnanan Genç Sosyal Yardımlaşma Platformu aracılığıyla yaşanmaya devam ediyor. Sizlerin vesilenizle, sizlerin destekleriyle tabii 6 ülkede Türkiye dahil iftarlar, işte yardım faaliyetleri, gıda paketleri vesaire birçok faaliyet devam ediyor. Ve bu noktada da bizler de her hafta bu programlarda konuşuyoruz ve bunların bilgilendirmelerini yapmaya çalışıyoruz. Bu programımız da Ramazan-ı Şerif ayımızın son programı. Çünkü bir dahaki haftada Arife gününe denk geliyor, Salı günü. Bu vesileyle de artık Ramazan-ı Şerif'i de ufak ufak bitireceğimiz için o faaliyetlerimiz, var olanlar, sonuçlar, sebepler, işte beklentiler, bunları konuşacağız kıymetli hocamızla. Hocam 6 ülkede faaliyetler devam ediyor.
Evet.
Bunlarla alakalı tabii genel olarak önce bilgilerimizi alalım, sonra detaylı olarak üstüne gidelim.
Şimdi bu Ramazan birlikte daha güzel sloganıyla birlikte toplamda 6 ülkede, bu ülkelerin başlıca isimlerini sayacak olursak Gazze başta olmak üzere Türkiye, işte Afrika, Çad, Yemen, Afganistan ve Bangladeş'te yardım faaliyetlerimizi sürdürüyoruz, devam ediyoruz. Tabii bu yardım faaliyetleri yılın 365 günü sürekli devam ediyor. Ramazan ayında daha farklı çalışmalar, daha farklı, daha çok imkanlarla ihtiyaç sahibi kardeşlerimize ulaşmanın çabası içerisinde oluyoruz. 6 ülkede Ramazan birlikte daha güzel dedik ve bu güzelliği de oradaki kardeşlerimize yansıtıyoruz. Öncelikle her gün Ramazan'ın birinci gününden itibaren her gün bu 6 ülkede iftar yemeklerimiz kuruluyor, kurulmaya da devam ediyor. Bir reklam filmimiz daha vardı Ramazan ayı boyunca 50 bin iftar. Kaldı ki bu 50 bin iftar kapasitesini de yavaş yavaş aşıyoruz.
Daha fazla kişiye ulaşmanın mutluluğunu, sevincini de yaşıyoruz aynı zamanda. Çünkü ihtiyaç büyük. Ramazan-ı Şerif'imizin bereketiyle birlikte bu çalışmalar hali hazırda devam ediyor. Her ülkede temsilen ekiplerimiz var. Onlar oradaki çalışmalarımızı yerinde takip ediyorlar, sürdürüyorlar. Buradan göndermiş olduğumuz hediyeleri oradaki ihtiyaç sahibi belirlemiş oldukları ailelere bir elden ulaştırıyorlar ve aynı zamanda bizlere de videolarını gönderiyorlar. Dediğimiz gibi başta iftar, Ramazan-ı Şerif'in olmazsa olmaz hediyelerinden, projelerinden. Çünkü bu niye önemli? Bunu izleyen izleyicilerimiz de daha çok idrak eder, bilir, anlar. Ramazan-ı Şerif'in önemlerinden ve ehemmiyetinden bir tanesi de iftardır. Bir oruçluya iftar ettirenle ilgili birçok hadis-i şerif var. İftar, sahur. Ve mazlum coğrafyalardaki, savaş mağduru coğrafyalardaki kardeşlerimizse böyle dini gün ve gecelerde ve Ramazan-ı Şerif aylarında bizlerin onlara göndermiş olduğu hediyelerle o kadar çeşit yemek görebiliyorlar sadece. Onun dışında işte bulabilirlerse bir çeşit yemek, bulamazlarsa 24 saatte bir bardak sütle geçinmeye çalışan kardeşlerimizi de görüyoruz. O yüzden Ramazan-ı Şerif'in bereketi burada ön plana çıkıyor. Çünkü Ramazan-ı Şerif nedir? Paylaşma ayıdır.
Evet.
Birliktelik ayıdır. İnsanlar, zengin olan insanlar paylaşır, ihtiyaç sahibi insanlara ulaşır. Ve bu aylarda böyle güzellikleri bir arada görebildikleri için bunun en temeli iftar organizasyonunu bütün ülkelerde gerçekleştiriyoruz. Gerçekleştirmeye de devam ediyoruz. Ramazan-ı Şerif'in 30. gününe kadar da bu projeler devam edecek. Aynı zamanda gıda dağıtımları, bu ülkelerde gıda yardımları ulaştırıyoruz. Bu arada Gazze'de de yardımlarımız devam ediyor. Gıda demişken Allah nasip ederse 22 Nisan'da da Gazze'ye gideceğiz. Gazze, Mısır'a gideceğiz daha doğrusu. Mısır'dan yardım tırlarımızı oluşturup yine Refah sınır kapısından içerideki ekiplerimize ulaştıracağız. Çünkü orada ekiplerimizin mutfağı var. O mutfakta Ramazan ayı boyunca her gün iftarları devam ettiriyorlar. Gıda stoğumuz da tükeniyor. İnşallah önümüzdeki haftalarda yine gidip yine tır yardımlarıyla onların gıda stoğunu çoğaltarak Gazze'deki kardeşlerimize de yemek ikramlarımız devam ediyor. Bu vesileyle bunu da burada hatırlatmış olalım. İşte gıda yardımlarımız devam ediyor. Ülkelerde ihtiyaç sahibi bölgelerde çadırda yaşayan savaş mağduru kardeşlerimize, mülteci kardeşlerimize yine gıda yardımlarımız devam ediyor. Ramazan-ı Şerif'in bir diğer güzelliği de çocukların sevinci.
Bayramlık hediyeleri. Bizler Ramazan'ın başından bugüne kadar bayram gelmeden oradaki kardeşlerimize bayram sevincini yaşatmaya çalışıyoruz. Bayram hediyeleri dağıtmaya başladık. Kıyafet yardımları yapıyoruz oradaki kardeşlerimize. Çok seviniyorlar, çok mutlu oluyorlar. Çünkü gittiğimiz her ülkede görüyoruz yani üstü yırtık, ayağında düzgün ayakkabısı, çorabı, terliği yok, kıyafeti yok. Bu kardeşlerimizi de sevindirmemiz gerekiyor.
Evet.
O yüzden bayramlık yardım hediyelerimiz, kıyafet yardımlıklarımız da devam ediyor. Hakeza bizlere emanet edilen zekat, fitre, fidye gibi bağışları birinci elden oradaki ihtiyaç sahipleri kardeşlerimize ulaştırıyoruz. Nakit dağıtımlarımız devam ediyor. Bu şekilde Ramazan-ı Şerif'in bereketini paylaşmaya çalışıyoruz. Bugün 22. günündeyiz, 23.
23.
günündeyiz. Çok da bir günümüz kalmadı.
Ya.
Yine bu haftamızın içerisinde Kadir Gecemiz var. 1000 aydan daha kıymetli bir ay, gece.
Ya.
Kadir Gecesi'ni ihya edeceğiz. Kadir Gecesi'ndeki iftar organizasyonlarımız diğer günlerden bir nebze daha fazla oluyor. Çünkü katılım, iştirak ve o günün önemine binaen bizlere yapılan yardımlar da haliyle artış gösteriyor.
Tabii.
Bu sebeple Kadir Gecesi'nde de daha büyük kapsamlı organizasyonlar gerçekleştireceğiz. Bu cuma gününde bu vesileyle ihya etmiş olacağız. Çünkü Ramazan-ı Şerif'in Ramazan-ı Şerif yapan Kadir Gecesi'dir.
Tabii.
Kur'an-ı Kerim'in indirildiği gün. O yüzden bu geceyi de güzel bir şekilde değerlendirmek gerekiyor. Kıymeti fırsat, yani böyle günler fırsatlar, bu fırsatları iyi değerlendirmek gerekiyor. İnşallah.
Bu arada hocam iftar bedeli dediniz. İftar bedeli de öğrenelim. Kıymetli izleyenlerimiz soruyorlar.
İftar bedeli 100 TL. Kişi başı bedeli 100 TL. Bu fitre bedelini göndermek isteyenler de gönderebilir. 100 TL ile biz fon yapıyoruz. Bu 6 ülkede iftar sofraları oluşturuyoruz ve oradaki kardeşlerimize her gün sizlerin göndermiş olduğu 100 TL bedelle iftar sofralarına misafir ediyoruz.
Hı hı.
Yani bu hakikaten arka planda da çok büyük bir vesile.
Ya.
Siz belki ulaşamıyorsunuz. Belki çevrenizde böyle bir ihtiyaç sahibi yok. Ama bir 100 TL bedelle 6 tane ülkede iftar sofrası kurulmasına sebep oluyorsunuz. Hepsine de ortaksınız. Hepsine de vesilesiniz. Böyle güzellikler var.
Kesinlikle.
Bunları da değerlendirmek gerekiyor. Dediğimiz gibi Ramazan-ı Şerif devam ediyor. Son günler, son zamanlar. Özellikle fitrelerini bırakanlar var. Son günlere, son zamanlara hatta unutanlar var. Onları da hatırlatmış olalım.
Tabii.
Fitre Ramazan-ı Şerif ayında verilmesi gereken bir bedeldir ve ihtiyaç sahibinin hakkıdır.
Bedeldir.
Bu bedelleri de unutmasın bizi izleyen kardeşlerimiz. Bunları da ulaştırsınlar ihtiyaç sahiplerine.
Tabii.
Bu şekilde Ramazan-ı Şerif'imiz hızlı bir şekilde devam ediyor.
Allah inşallah çalışmalarınızı arttırsın diyelim, yardımcınız olsun diyelim.
Amin. Amin.
Tabii kıymetli izleyenler, bu arada sizlerden de biz mesajlar ve geri dönüşler almaya devam ediyoruz. Eğer sizler de bu konularla ilgili detaylı bilgiler almak ve bağışlarınızı iletmek için işte aşağıda yazan 0212 925 20 27 ve 0545 423 50 20 telefon numaraları aracılığıyla arkadaşlarımızla iletişime geçebilirsiniz. Bu noktada gerçekten 100 TL, bir iftar bedeli 100 TL kıymetli izleyenler, bir fitre bedelinden de daha az yani bir rakam. Bu yüzden bu konuda da teveccühlerinizi bekliyorum. Bakın burada gerçekten mazlum kıtalar, Gazze, yani 4-5 aydan fazla bir süredir bomba yağmuru altında inleyen, bu soykırım içerisinde mücadele veren, artık hiçbir şey kalmayan bir ülkeden, bir şehirden bahsediyoruz. Bu noktada gerçekten Rabbim bu zalim İsrail'i kahrı perişan eylesin.
Amin.
Buradan artık bu ekranlardan biz sadece böyle dualar edebiliyoruz. Çünkü elimizden başka gelen hiçbir şey yok maalesef. Evet. Sadece böyle yardım faaliyetleriyle onlara, kardeşlerimize destek olmaya çalışıyoruz. Bu noktada gerçekten desteğe ihtiyaç var. Gıda paketlerine ihtiyaç var. Oradaki kardeşlerimiz gerçekten yani para bir zamandan sonra kıymetli izleyenler para da geçmiyor yani.
Çok zorlu şartlarda
Böyle ortamlarda paranız olsa da hiçbir şeye sahip olamazsınız. Çünkü bakın Afrika'ya bakın, çöllerde oradaki gidiyoruz bazen karşılaşıyoruz. Çöl ortamında siz paranız olsa neye sahip olabilirsiniz? Bakkal yok, market yok vesaire. Bizim o tezahürümüzdeki hiçbir şey yok. Paranızın geçeceği hiçbir yer yok. Bu noktada size paradan daha çok su önemli mesela Afrika için.
tabii.
Keza Gazze için aynı şekilde. Gıda paketleri önemli, iftar hediyeleri önemli.
Yemek önemli.
Bu noktada bazı şeyler bazen paradan daha önemli. Bu noktada sizlerin vesilesiyle bu yavrularımıza, bu kardeşlerimize bu hayırlar ulaşıyor. Bu arka planda da büyük bir hayır kervanı bir seferberlikle oluyor. Bakın Mücahit Süleyman Uslu hocamız, tabii yurt dışı saha sorumlumuz Afrika'da şu anda kendisi Ramazan ayında 35 günlük bir sefer yapıyor kendisi. Türkiye'de ailesini, çoluğunu, çocuğunu bırakmış ve 35 gün boyunca Afrika'da o çöllerde sizlerin hayırlarını dağıtıyor, veriyor. Yani bazı şeyler, bazı hayırlar ve bazı hizmetler paradan daha da kıymetli. Bu noktada sizlerin desteğini bekliyoruz.
Kesinlikle.
Burada maddi değil esasında manevi desteğinizi de bekliyoruz. Çünkü bunlar dualarla, hayırlarla, gönüllerle oluyor. Bu gönüllerinizi talep ediyoruz sizlerden. Ekranda yazan 0212 925 20 27 ve 0545 423 50 20 telefon numaraları aracılığıyla arkadaşlarımıza ulaşabilirsiniz kıymetli izleyenler. Bekliyoruz. Lütfen bu yavrularımıza yetişin. Son bir haftamız var Ramazan-ı Şerifimizin bitmesine. Çok büyük hayırlar kaçıyor.
Bu hayırları değerlendirelim ve bir iftar bedeli 100 TL tekrar hatırlatalım. Desteklerinizi bekliyoruz. Kıymetli hocam, gıda paketlerinden konuştuk. Kumanya paketleri, bunlar da tabii bu coğrafyalarda çok önemli. Yani demin dedik, biz gidiyoruz Afrika'da bazen su kuyuları açılışları keza yapıyoruz. Ve bu köylerdeki insanların bizim bu götürdüğümüz pakette olan şeyleri bir yerden temin etme imkanı bile yok. Bu noktada bu paketteki ihtiyaç malzemeleri gerçekten çok önemli oluyor. Bunun da bir tabii bedeli maalesef oluyor. Bunu da alalım.
Gıda paketlerimiz 1000 TL ama şöyle 1000 TL. İçerisinde 4 kişilik bir ailenin bir aylık ihtiyacını karşılayabilecek kadar temel gıda maddeleri var.
Hı hı.
Yani siz 1000 TL'lik bir gıda paketiyle oradaki kardeşimizin bir aylık mutfak masrafını giderebiliyorsunuz. Dediğiniz gibi yani o kardeşlerimizin onları alabilme gücüne sahip değiller, imkanları yok, alabilecekleri bir durumları da yok. Hakeza bak mesela seferberlikten bahsettiniz, Gazze'deki kardeşlerimiz o kadar zorlu şartlarda göndermiş olduğumuz gıdaları karşılıyorlar, yemek yapma mücadelesi veriyorlar ki yeri geliyor tüpleri bitiyor, tahtaları yakıyorlar. Akşam o yemekleri yetiştirmek için, günlük sıcak yemek dağıtımını yapabilmek için. Yani çok büyük bir seferberlik var, mücadele var arka planda.
Evet.
O yüzden yapılan hiçbir çalışma boş değil ve bütün çalışmaların arkasında da çok büyük iyilik ve güzellikler var, çok büyük vesileler var. Bu vesilelere sarılalım Ramazan-ı Şerif ayı içerisinde inşallah.
Evet.
Yani Gazze'deki kardeşlerimiz çok büyük sıkıntıdalar. Bizlere gıda gönderin diyorlar, bizlere konserve gönderin diyorlar. İşte tüp malzemesi, önümüzdeki ay gittiğimizde tüp malzemesi göndermeye çalışacağız. O mutfakta her zaman da yakacak malzeme bulmaları da güç oluyor. Yani böyle bir imkansızlığın içerisinde bizlerden talep ettikleri şey sadece yiyecek, karınlarını doyurmak, başka bir beklentileri yok. Ve bu bütün coğrafyalarda hakeza, Yemen'de hakeza. Yemen Batı tarafından boykot edilen ülkelerden bir tanesi haline geldi. Batı tarafından yardımların kesildiği bir ülke haline geldi. O ülkede de birçok mazlum insan var.
Yes.
Gazze'ye karşı duruşundan ötürü bu arada bunu da hatırlatmış olalım. İşte Yemen'de yine hakeza sıcak yemek ve gıda dağıtımlarımız devam ediyor. Afganistan'da mülteci kampları var oralarda. İşte Afrika'da dediğiniz gibi ulaşamıyor adam çölde. Siz bir paket gıda götürebiliyorsanız, bir pirinç, bir yağ götürebiliyorsanız kavurup yemeğini yiyebiliyor, yapabiliyor. Her zaman da karşılaştığımız bir durum. Bazen teyzeler böyle yanlarında bir et saklıyorlar. Kuru et. Sıcakta bir buzdolabı ortamları yok. Eti kurutmuşlar, saklıyorlar yastıklarında, sandıklarında. Teyze bu sandığı niye saklıyorsun bu eti? Ya bir sizin gibi hayırsever bir kardeşimiz bir parça pilav getirirse etli pilav yapacağım diye. Bunu daha çok kurbanda da karşılaşıyoruz. Yani böyle Durumlar çok var. Artık buna trajedi mi deriz yoksa yokluk mu deriz?
Ya.
Yani ne derseniz deyin. Herkesin bir derdi var ama bizim derdimizden çok çok daha büyük derdi olan insanlar var. Dün metroya bindim. Eminönü'nden Eyüp Sultan'a doğru geçiyorum. Metroda işte bize de o sırada yazıyorlar. Bir sürü insan yazıyor. İşte şu ihtiyaçlar var, bu ihtiyaçlar var. Allah'ım işte bir taraftan onları organize etmeye çalışıyoruz. Bir taraftan yok dememeye çalışıyoruz. Karşılık vermeye çalışıyoruz. Yanımda bir tane amca var. Böyle oturuyorum. Hayırdır delikanlı dedi, ne derdin var? Amca dedim Allah'a şükür bir derdim yok da ümmetin derdiyle dertleniyoruz.
Ya.
Allah kolaylık versin dedi. Ben de dedi bez aldım dedi, böyle bez almış. 3 tane hasta bezi var. Amca da 79 yaşındaymış. Evi de Sefaköy'deymiş. Eminönü'nden bez almış. Sefaköy'e gitmeye çalışıyor ulaşımda, kanter içerisinde. Bizim de dedi evde hanım hasta dedi, kanser oldu dedi. Ona bez aldım dedi. Tek başımayım dedi. Bir tane kızım var. Genç yaşta 30 yaşında oğlum vefat etti dedi. O olsaydı şimdi dedi güçlü olurduk dedi.
Ya.
En azından bakabilirdik dedi. Kızımla bakamıyoruz dedi. Amcanın dertlerini dinleyince kendi dertlerimizi unutur olduk. Şimdi herkesin bir derdi var ama bizim o belki de çok böyle iğne kabuğunu doldurmayacak dertlerimizin kaç katı daha fazla derdi olan insanlar var.
Kesin.
Bu bir tane amcamızdan bahsediyoruz. Türkiye'deki bir amcamızdı. Metroda karşılaştık.
Ya.
Bunun gibi Gazze'deki insanlar su yok, elektrik yok, yiyecek yok, gıda yok, boykot altında hiçbir şey yok.
Kesinlikle.
Karnını doyuracak yiyecek arıyor. Afrika'daki kardeşimiz çölün ortasında yapabilecek hiçbir imkanı yok, bir damla su arıyor. Batı tarafından yardımların kesildiği Yemen ülkesinde kardeşlerimiz oruç tutuyorlar.
Ya.
Kışın orada teyzemiz bize video göndermişti. Ya üşüyoruz dedi, abdest alamıyoruz dedi ya. Abdest alamıyoruz, üşüyoruz, battaniye lazım bize diye haykırışlar var. O yüzden maalesef ki ümmet coğrafyalarında, mazlum coğrafyalarda sıkıntılar çok büyük, dertler çok büyük. Bu Ramazan-ı Şerif vesilesiyle bu kardeşlerimizin dertlerini giderelim ki Allah da bizim derdimizi gidersin. Yoksa biz bu vebalin altında çok büyük eziliriz. Yani ben bu kadar söyleyeyim.
Ya.
Bu kadar konuşuyoruz, anlatıyoruz da bunların görüntüleri de var. Dil söyler, lisan anlatır ama görüntü daha iyi anlatır.
Tabii.
Onları da dilerseniz izleyelim.
Kesinlikle. Görüntümüz varsa evet, VTR'mizi de hazırlayalım ve kıymetli izleyenler gerçekten kıymetli, yani bu konuşmaları yapıyoruz ama bu konuşmalar yani gerçekten düşününce bir mana ifade ediyor.
Yani hayatın ne kadar kısa olduğu, bu hayattaki yani yapabileceğimiz şeylerin aslında ne kadar kısıtlı olduğunu insan göz önünde bulundurabiliyor. Ben geçen hafta kardeşimi kaybettim, 22 yaşındaydı ve insan gerçekten başına böyle şeyler geldiği zaman hayatın aslında ne kadar kısa ve değersiz olduğunu işte o zaman algılayabiliyor ve o zaman tezahür edebiliyor.
Allah rahmet eylesin.
Şimdi burada anlatıyoruz, belki bir iftar bedeli 100 lira. Orada bir kardeşimizi sevindirmenin bedeli 100 lira diyoruz. Aslında belki de kulağa ne kadar kolay geliyor ama bu hayat son bulduğu zaman da ne kadar önemli olduğunu işte orada anlıyoruz.
Kesinlikle.
Görüntülerimiz hazırmış. Onları izleyelim. Sonra sizlere veda etmek için tekrar görüşelim.
Afrika Çat'tan binlerce selam olsun. Kıymetli kardeşler, Rabbim sizlerden razı olsun. Bugün Çat'ın başkenti Encemine'ye yaklaşık 25 kilometre uzaklıkta bulunan Embukna köyündeyiz. Sizlerin kıymetli hediyelerinizi biz buradaki kardeşlerimize ikram etmeye geldik.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين القائل في معنى الحديث: أفضل الأعمال إلى الله سرورا تدخله في قلب مؤمن أشبعت جوعته أو كسوت عورته أو تقضي عنه دينا أو تكشف عنه كربة. بحمد الله تعالى ومنه وكرمه، ونحن في هذه الأيام المباركات من شهر رمضان الفضيل نقوم تسليم السلة الغذائية للأسر الأشد فقرا. الله يجعل هذا من ميزان حسناتكم، أن يخلف عليكم بخير، وأن يبارك لكم في حالكم ومالكم. نسأل الله أن يسعدكم سعادة أبدية بالدارين، وأن يجعلكم من الذين قال فيهم: أولئك يسارعون في الخيرات وهم لها سابقون. تقبل الله صيامكم، ونسأل الله أن يجعلكم من الصائمين القائمين، وأن يعتق رقابنا ورقاب آبائكم من النار، وجزاكم الله خير الجزاء.
شكرا على هذا السلة. جزاكم الله.
Sizlerin zekat, sadaka, fidye, fitre hediyelerinizi ilim talebeleri ve fakir ailelere ikram ediyoruz.
Selamünaleyküm İnanan Genç ailesi. Ramazan-ı Şerifiniz hepinizin hakkında hayırlara vesile olsun. Ramazan çalışmaları kapsamında yurt içi ve yurt dışındaki tüm insani yardım faaliyet sürecimiz ekiplerimizle, kadrolarımızla hız kesmeden devam ediyor. Yurt içi kumanya paketlerimizi de hazırladık. Bu kumanyalarımızı Türkiye'deki ihtiyaç sahibi ailelerimizle buluşturacağız.
Bizim çalışmalarımıza yurt dışındaki iftar, gıda, kumanya, bayramlık kıyafeti, zekat, fitre, fidye gibi ve yurt içindeki kumanya dağıtımlarımıza web sitemiz üzerinden online olarak ve derneğimizin resmi hesap numaraları üzerinden de destekte bulunabilirsiniz, gönül verebilirsiniz. Rabbim yapmış olduğunuz yardımları ve hayırları şimdiden kabul etsin. Allah'a emanet olun.
Evet kıymetli izleyenler, sizlerin destekleriyle dünyada 6 ülkede özellikle yürütülen bu yardım faaliyetleri İnanan Genç Sosyal Yardımlaşma Platformu aracılığıyla devam ediyor. Ve bu noktada Ramazan'ın tabii artık son programındayız. Önümüzdeki program Arife günü olacağı için bu Ramazan'ın içerisindeki son haftamız diyelim. Ve bu çalışmalarda niye bu son hafta özellikle önemli? Çünkü Ramazan ayındaki bereketten dolayı. Ramazan ayında yapılan özellikle mesela bir sünnet namaz 1000 <laughs> rekat sünnet namaz gibidir. Veya Ramazan'da yapılan bir hayır yılın içerisinde yapılan, yani 12 ay boyunca yapılan bir hayır gibidir. O yüzden çok fazilet olarak da süper zamanlar. Kadir Gecesi kesin var Cuma günü. İftarlarımız var, gıda paketlerimiz var. Birçok faaliyet var. Hepsini tabii sayamıyoruz kıymetli izleyenler. Sizler bunları nasıl öğrenebilirsiniz? www.inanangenç.com adresi üzerinden bunları kontrol edebilirsiniz. Instagram üzerinden İnanan Genç ve İnanan Genç Yardım sayfaları üzerinden bunları takip edebilir ve detaylı bilgiler alabilirsiniz. Ve kesinlikle ekranda yazan bu telefon numaralarının fotoğrafını çekin. 0212 925 20 27 ve 0545 423 50 20 telefon numaraları aracılığıyla arkadaşlarımıza ulaşabilir, yardımlarınızı ulaştırabilirsiniz diyelim ve ölmez sağ kalırsak inşallah haftaya da görüşmek üzere diyelim. Allah'a emanet olun efendim. Bu Ramazan bütün kalpler bir olacak. Filistin'den Arakan'a, Afganistan'dan Yemen'e, Afrika'ya. Desteklerinizle başta Türkiye olmak üzere 6 ülkede yardım faaliyetlerimiz devam etmektedir. Bu Ramazan ayında sen de mazlum kardeşlerinin yanında ol. Çünkü Ramazan birlikte daha güzel. İnanan genç, inanan herkes gençtir.